Şuradan zıpla zıpla. Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve G T A beşe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ki de o geçemediğimiz görevle devam edeceğiz. Hep beraber izleyelim. Hepinize iyi seyirler. Zaten görmediğiniz bir şey değil. İlk hemen şu salağı öldüreceğiz. Evet. Paket. Devam edeceğiz sonra yolumuza. Şuradan gideceğim. Daha kısa olacağını düşünüyorum. Geçen bölüm biliyorsunuz e, yoldan devam ettik. Aa, affedersiniz. Hem motor var artık ayağımız altında. O yüzden daha bir iyi hareket edeceğiz ince ince. Çekilin yolumdan. <clears throat> Ha, müzik çalıyormuş. Haberim bile yok. Kaptırdım kendim tabi. Hey, çekil önümde. Aa, bu çok fena ölüyordum. Ölüyordum. Az kaldı. Del Piero. Her yerde Del Piero. Del Perro olmuş pardon. Del, Del Perro. Uuu. Abo, buna da çarpıyorduk. Şuradan çıkayım ben ya. Yol varken niye ben sağda solda yan yolda devam ediyoruz? Hadi gel bakalım adamım. Teknede olacak bu adam da. Hemen bunu da indirelim, sonra devam edelim bir sonraki hedefe doğru. Yani ha, ha şu sen misin? Oraya illaki gitmem mi lazım benim yani? Başka türlü olmuyor mu? Şuradan indirsem misal olmuyor mu? İn bakayım arabadan. Hey dostum, sen öleceğin varmış. Kusura bakmıyorsun değil mi? Ha, bayağı bir dalgalanma var. O da dalgalanıyor, ben de. Puf! Ölmedim. Puf! Evet tamam. Paket. Keşke kız bize kalsaydı ya. Neyse, yazık oldu. Devam edelim. Aha! Motor. <laughs> Böyle ölüm yoktu ya. Vallahi böyle ölüm yoktu. Nereden devam edecek? Bundan sonra inşallah. Bakalım. Hadi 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 aç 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 aç. Evet, güzel. <clears throat> Kirli camlara bak demişler. İpucu vermişler. Ben yeni anladım o görevi. Ee, nerede olacağını o adamı. Kirli cam. Cam yıkayan, cam silen bir adam. Nasıl bir jüri olabilir? Ben onu anlamadım yani. Orası biraz enteresan. Wow. Düz geçelim. Hop. Bağladık. İyi bağladık. Biraz sıkıcı lan bu görev. Niye böyle lan? Adam öldürüyoruz ama motosikletle gidiyoruz, arabayla gidiyoruz, şöyle aralardan kaykılıyoruz. <laughs> Wow wow wow. Wow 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 wow. Hey hey. Sakin ol adamım. Oh, kafasına düştü. Kafasına hayvan gibi çarptı ama hiçbir şey olmadı. Franklin işte. Ne yapalım yani. Hop.
Evet, cam silen adam var şurada. Ona dikkat edelim. İnelim hemen. Şu salağı indireceğiz işte, gel. Headshot.
Lester better appreciate this shit.
Sıradaki yesin. Oo, o kadar uzak mı ya? Biz kısa yol bulamaz mıyız acaba? Abi şuradan bağlansak olmaz mı? Bağlantı yolu vardır gibi geliyor bana ya. Deneyelim abi. Deneyelim. Farklı şeyler denemek lazım. G P S'e değil kendimize güvenmek lazım. Online'daki ev. Ben şuradan dalıyorum ha. Kimse kusura bakmasın. Ha, oradan değil. Şuradan girecektim. Dur, süremiz de var. Şuradan girelim. Şuradan şöyle denesek. Ay hayır. Düşme. Düşmek yok. Ölmek var, düşmek yok ona göre. Hayır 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 hayır, tırman, tırmanırsın sen ya. Ha, burada olmaz. Haklısın. Hop, şuradan şuradan bir yerden. Evet. Şuradan bağlanacağız. Şuradan bağlan hayatı.
Ooh.
Aa, kafası da çarptı. Au dedi. Ha, zıplamamız lazım bir yerde. Ha, şurada bağlantı koptu. Tamam. <clears throat> Kestirdik ufaktan. Şuradan da şöyle kestirsem hızlıca varmış oluyoruz. Evet, bence hızlı oldu yani. Yoldan gitmekten daha iyi. Hop. Geç. Obo, abo, o neydi lan? Ee, iyi akşamlar efendim. Şuradan bakalım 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 neredeymiş o adam? Nereden öldüreceğiz? Aa, motordakini mi öldüreceğiz? O mu? Hayda. Önce tekerleğini patlatalım. Evet. Sonra kendisini headshot'la temiz iş yapalım.
Okay, that ought to do it.
Ee başka? Bu kadar mı Lester Efendi? Bitti mi görevimiz? Aa, bitmiş. Ne kısa bir görevmiş.
Hey, L, it's done, homie. All of them.
Very good. I'll be in touch.
Hop. Very good. I'll be in touch. Tamam, geçtik. Checkpoint. Geçen süre o kadar mı kısa sürede yapmam lazım? Nedir arkadaş ya? Evet, şuradan zıplayalım. Şuradan zıpla. Zıpla. Yok böyle bir ölüm. Yok böyle bir ölüm. Abi her yer kan içinde oldu. Öyle de olmaz ya aslında. Bakalım hayırlısı. Aha, kargo mu? Kargo uçağı çalıyoruz. Hemen. Hadi abi.
Şurada bir kişi daha var. Onu da alalım. Hadi bin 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 bin. Bin kaçıralım. Hadi uç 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 uç. Canımız az. Canımız az, uç. <laughs> Nerede askeri helikopter? Ha şunu nasıl atlatacağız ki? Bu silah falan hiçbir şekilde sıkmıyordur da şimdi. Aynen silahı. Obo! Abi ne yaptın sen? Sen ne yaptın ya? Kaç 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 kaç. Oo nasıl bırakıyor? Kaç. Abi kaç. Uzaklaş. Abi niye gitmiyor? Öne doğru gitmiyor. Şunu da şöyle yapalım. Hadi be. Abi yine aynı şey geliyor. Kaç kaç kaç. O helikopteri atlatmamız lazım. Bu görev böyle enteresan bir şekilde girdik. Kusura bakmayın. <laughs> Hiç ilk etapta ilk defada kaçıracağım sanmıyordum. Ama ilk defada oldu. Enteresan. Yalnız çağ, bayır, çimen hiçbir şey görmüyorum. Hadi kaçalım. Kaçıyoruz. Bayağı da kaçıyoruz abi. He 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 tabi tabi. Şuraya indireceğiz. Hadi. Hadi koçum. Hadi göster kendini. Hadi öne doğru uç. Hadi in artık. Oo nasıl bir iniş bu. Ha, bunun tekerlerini falan kapatıyor muyduk acaba? Ondan mı böyle oldu? Ha, hangara mı sokacağız bunu? Ha, tamam pardon pardon. Dur. Dur bir dur. Ya şu kamera açısı çok kötü. Çok kötü. E, nereye park edeceğiz bunu? Şuraya bir yere mi bırakacağız? Tamam. Hadi kaydetme. <clears throat> Görev tamamlandı. Cargo Bob. Pıt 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 pıt. Şimdi sırada ne var? Devam. Sen almış ve helikopter pistini bıraktığın helikopterler bu noktada bulunacaktır diyor. Tamam. <clears throat> Şimdi bir diğer görevlere gidelim bakalım. Aa, şuna git. Ha, şuna da gitmek istiyorum. Uf. Abo, az kalsa çarpıyordum.
Ama kamera açıları eskiden böyle değildi. Ne olmuş kamera açılarına ya helikopterdeki? Bu yeni güncellemeyle beraber mi geldi böyle bir durum? Ben anlamadım şu anda bu olayı. Bak direkt yukarıya geçiyor otomatik olarak. Ve bir sonraki görevimize geldik arkadaşlar. Şuradan hop, dur dur dur. Önce şurayı bir indireceğiz bir şekilde tabi. Ondan sonra suya atlayacağız. Evet. Harika indiriş bence. Harika indirdik. Tamam dur. Oo, sıfıra sıfır. Tamam. Hemen şurada görüşelim adamla. Bize şu olayı verecek. Şunun içine de alıp su altı keşiflerine devam edeceğiz sonra. Adam nerede? Yeşil yanıyor şurada. No smoking. İçmeyiz abi. Kim var burada ya? Ha ha ha, şeye basınca aşağı iniyormuş. Tamam.
Whoa, you need to.
Ne? You need to. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Giremez miyim buraya? Onu mu diyecektin? Girdik bile. Hadi bakalım. İndir aşağı. Tamam. Biz de hemen içine dalalım abi. Yay. Üzerine tırman. Tamam, üzerine tırmanacağım şimdi. Yukarı bir çıkalım biz. Tırman üzerine. Hadi. Nerede? Bindiğimiz noktası nerede onun? Hmm. Hey hey. Hadi kaçalım. Denizaltı mı istiyordunuz? Alın size denizaltı. Aşağı in. İn aşağı. Aşağı inmeyecek bu.
Floyd, I've got that submarine we talked about. You gotta help me store it for a few days.
Ha indi. İndi.
Floyd, don't go quiet on me or I'll come around and, and I'll, well,
Aha. Nasıl indi bu? Ha, yakında bir şey varmış. Bir dakika, nereye gideceğiz? Şurayı bir işaretleyeyim de. Hadi bakalım.
we both know what I'm talking about.
Kaçalım abi. Ya tamamen girse ha şöyle. Hala hala şükür, hala şükür.
On my way.
Tamam, şimdi gidelim.
What's this?
Biraz yavaş ilerliyor be.
The Union man doing an honest day's work?
Hmm. Aha çarptım lan.
This is a dishonest day's work, if ever I seen one.
Abi şunu denemeden olmaz ki ama, değil mi? <laughs> Vaha.
Owns that submarine and the, and the mercenary folks on the freighter.
Hem önümüz daha iyi göreceğiz böylece.
Do some research on Merryweather Security Consulting, friend. They'd be on trial for human rights offenses if the U S government didn't protect all its contractors from any kind of suit, military or civilian.
Daha hızlı gitse daha iyi olurdu ama. O ne be?
They're immune from prosecution, and they behave like they are.
O ne?
Murdering, stealing, high on power, guns and anabolic steroids.
Sesi duydunuz değil mi?
Lucky bastards.
Bak bir daha geliyor.
Look, I don't know about that stuff.
Oh, you're right. You don't. Very liberal are employed by the richest, greediest scum on the planet to shit on the poorest and the neediest.
Acaba ne sesi? Pasifik Okyanusu'ndaymışız bu arada.
So we are going to enjoy shitting on them.
Oh, great. I look forward to that.
Okay, well that's more like it.
Taşların üstünde. Abo çarptık mı la? Uçak gibi kullandım bir an. Güzel oldu. <laughs> Abi bu sesler ne ya? Bu sesler balıklardan gelmiyor herhalde. Buradan girmeyecekmişiz. Diğerinden gideceğiz. Hadi dön dön dön. Şurada mı sorun var acaba? Bak. Allah belanızı versin. Ne sesi lan bu? Oo, gidiyoruz biz. Gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz ha. Şöyle kendimize bakalım. Hey Trevor, nasılsın? Keyfin nasıl dostum? Abo. Kaldır kaldır. Kıçını kaldır. Kıçını kaldır. Dün dün düş dü dün dün düş dü dün dün düş dü dün dün düş. Şuradan döneceğiz dün dün düş. Artık keşiflere bununla mı gitsek acaba? Daha güzel olur vallahi gidebiliyorsak tabi. Ama açınca tabi şey oluyordur, sıkıntı oluyordur değil mi? Suyun altında açıp çıkamayız misal. Çıktık mı battı gitti. Denemek lazım onu ya. Sarıyla göstermişler su altında da. İyi yapmışlar bence göstererek. Yoksa kaybolma ihtimalimiz var mıydı? Var mı? Belki. Evet, su altını şöyle daha geniş geniş görelim. <clears throat> Turbo modu olaymış. Aha, bu kontrol ne yapıyor? Allah Allah. Osuruyor la, osuruyor makinemiz. Aha. Sumuz içeri su mu aldı acaba?
Floyd, you there?
Uh, yes, sir. I'm on the crane.
Su falan da almadı.
The surface, and I'll bring you shoreside.
All right.
Alright, geldik biz, alright. Şimdi ne yapacağız onu söylesen. Ha, alıyor tamam. Hey, tamam ya tamam.
Geldik geldik. Tırın üstüne bırakıp direkt götürüyor. Vay, hırsızlıkta çok şey değişmiş abi. Hırsızlık acayip artmış.
Oh, what are you doing? It's done. Let's go. Let's go.
No, okay, all right.
Let's go, let's go.
Oh, oh.
Hurry up.
All right, here we go.
Hadi gidelim. Nereye götüreceğiz acaba?
All right, I'm here.
Geldin mi? Hoş geldin.
It's around the corner, past the shipyards.
Depoya bırakacağız. Hadi bakayım. sekiz yüz metre zaten yakınmış.
Is that sub covered properly?
It'll be fine if we just get there.
Are you being short with me?
No, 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 sir. I, I'm certainly not being short. I'm just not used to this kind of pressure.
If you turn a crew onto a score, you gotta be ready for the heat that comes with it.
I didn't turn anyone on to anything. You threatened and cajoled and tricked me.
You don't want to cut? Just walk away.
I can't walk away.
Kopacak gibi mi diye deniyorum ama.
You're robbing my workplace and running the show from my home.
<laughs> Tıra bindim mi Euro Truck Simulator'dan hiçbir farkımız kalmıyor. Direkt kazalarla.
Uh, you can park it there.
There. Park edeyim there'ında senin. Sss. Al. Tırdan çıkayım. Kovacak mısın beni? Ne yapacaksın?
You're sure it'll be okay there?
Um, sure.
All right. If you're wrong, I'll eat your sweetmeats. Get out of here.
<laughs> Çiğ çiğ yerim nedir ya? Bitti mi? Hani tamamlandı de. De bir şey. Bir şey de. Bir şey de abi. Evet. Oo, ne gemiye gemiye çıkmak yok. Görev süresi de. O, o gemiye çıkmadan nasıl indirecektik? Ha, silahla indirebilirdik aslında. Sen niye çıplaksın?
You are one creepy hombre.
Sana vuracaktım aslında.
Son of a bitch!
Ona vurmadık, adam öldü la. Aha. Lan. Sen kime vuruyorsun lan? Hepinizin paranızı alırım. Oo. Şey var abi, görev var. Harika görev var. Hırsızlık var. Toplu hırsızlık. Affedersin, saat kaç? Söyleyemedin, geç kaldın. Pardon, bu arkadaşın saati yoktu da sizin saatiniz kaç? Aha, polis ne çabuk geldi. Polis ne çabuk geldin sen buralara. Kaç, kaç. Kaç polisten kaç.
Zıpla. Aa, ona da yetişemez miyiz? Aa, nasıl çıkacağım buradan? Aa, kaldık buralarda. Durun ya, ateş etmeyin. Ben ateş etsem kötü olur ama. Ha, çıktık. Ha ha ha. Yetişemeyecekler. He's mine diyor bir de, bak bak bak. Havalara bak.
Gonna hunt you down.
Böyle uçururum işte sizi. Bir şey demeyek etmeyek hemen bir şey sandınız kendiniz ha. Vallahi sıkarım ağzınıza sizin. Böyle yakarım sizi. Nereye kaçıyorsunuz ha? Nerede az önceki cesaretliler? Ah, takıldım kaldım şurada. Kalk sakar ha. Dur lan şunu alayım. Çorbayı alayım. Havalandık ya. Evet arkadaşlar, burada videoyu da sonlandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz her zaman gibi beğen paylaşmayı unutmayın. Ve bir sonraki arka videolarda ya da G T A beş videolarında görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve benimle kalın.